Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün on Mayıs iki bin yirmi iki Salı. Bir tam dokuz dakika olmuş yola çıkalı. Dresden civarlarında yine altını çizerek söylüyorum, Krone Dorse'nin hıyarlığı yüzünden total sürem fabrikada dorse sarmakla geçince fazla bir kilometre yapamadım. Almanya'dan da çıkamadım. Bir altı yüz, beş yüz seksen kilometre falan yapabildim. Geldim burada Dresden'de totalim bitti. Yükte A D R'li olunca riske etmek istemedim. on üç saat total yapıp altı buçuk saat yedi saatte sürüş süresiyle dün günü kapattım. Bugün sabah da yerel saatte sıfır yedi otuzda temiz tako, temiz totalle Dresden'den yola çıktım. Bu sürüşte Bratislava'ya kadar gideceğim. Slovakya, Slovenya neyse ülkeleri karıştırıyorum hep ya. Çek'i geçeceğim. Şu an Alman'dayım. Çek'i geçeceğim. Sloven'i geçeceğim. Macar kapıya kadar Allah nasip ederse gitmeyi planlıyorum bu sürüşte. Bu arada Bratislava civarından mazot alacağız. Mazotum yarım deponun altına indi. Ee, ondan sonra Türkiye'ye doğru devam edeceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Yüzümüzü yıkadık. Bir ufak tefek su falan içtik işte. Ee, hemen yola çıktık. Şu Alman kapıda bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra Çek'ten devam ederiz. Bu Çek polisi için çok A D R'li yüklere tatava yapıyor diyorlar. Umarım denk gelmeyiz. Bakalım hayırlısı. Bunlar da yel değirmenleri. Çok var burada yel değirmeni ya. Adamlar yel değirmeni ne la? Rüzgar türbünü değil mi? Güneş şey e, elektrik üretiyor. Ben Don Quixote'da kalmışım yel değirmeninde. Neyse. Camımız da çok kirli. Kusura bakmayın. Vallahi hiç yıkayacak yer bulamıyorum. Gavur memleketinde her şey para. Tuvalet yetmiş sent. Su doldur bilmem kaç sent. Ne lan bu? Memleketimin gözünü seveyim. Durumlar Dresden civarından. Dresden Doğu Almanya'daydı eskiden. Bu NATO ile beraber Doğu bloku falan devrederken bu Almanya'nın bu tarafı Rusya yanlısıydı. Dinamo Dresden diye de bir kulüp hala vardır gerçi de. Kulüpleri vardı.
Falan filan. Neyse arkadaşlar. Şeyde görüşürüz. Bratislava civarında mazot alırken falan görüşürüz. Haydi eyvallah.